Merhaba arkadaşlar. Karşınıza yeni bir maske ile e, birlikteyiz. Şifa ve Güzellik Sırları kanalıma abone olmanızı ve beni takip etmenizi rica ediyorum. Ve şu ana kadar takip ettiğiniz için ve videolarımı izlediğiniz için, beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum ve sizler sizlere minnettarım. Bu yapmış olduğunuz e, beğeniler, e, takipler benim daha çok e, şevkle bir şeyler yapmamı sağlıyor. Ve bugün yine size araştırmalarım doğrultusunda ve uygulamalarımın doğrultusunda yeni bir uygulamayla karşınıza geldim. Çok basit iki tane malzememiz var. Bunlardan bir tanesi görmüş olduğunuz gibi domates. Evimizde olan, yemeğe doyamadığımız, her türlü şekliyle yediğimiz, işte çiğ olarak kahvaltımızda tükettiğimiz, pişirerek yemeklerin içinde kullandığımız, menemenine bayıldığımız, ben menemene mesela çok bayılıyorum. Ee, sizlerin de severek yediğini tahmin ediyorum. Şimdi biz bundan nasıl bir uygulama yapacağız? Arkadaşlar, bu domatesle Koreli kadınların uygulamış olduğu bir taktiği uygulayacağız. Ve Koreli kadınlar gibi e, pürüzsüz bir cilde, parlak, berrak bir cilde kavuşacağız. Ve cildimizi lekelerden kurtaracağız, beyazlaştıracağız. Bunun için ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bir tane domatesimiz, biraz pirinç unumuz var. Yine evdeki iki malzeme ile bunu çok güzel yapıyor olacağız. Şimdi şöyle ikiye böldüm domatesimi. Öncelikle uygulamaya geçmeden önce cildimizi temizlemenizi rica ediyorum. Ben bu şekilde e, sütle cildimi temizlemeyi tercih ediyorum. Bu uygulamayı mutlaka akşamları yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü domates asitli bir meyve, sebze, nasıl değerlendirirseniz e, iki yönlü de kullanılabilir bence. E, asitli bir ürün, e, meyve olduğu için, sebze olduğu için ve cildimizin üzerindeki o ölü derileri kaldıracağımız için güneşe çıkmamakta fayda var. Dolayısıyla gece yatmadan önce uygularsak çok daha iyi olur. Ben bu şekilde elimi sütle temizliyorum arkadaşlar. Sadece sütle. Hafif de ellerim biraz kurumuştu. Temizlik yaptım çünkü. Temizlikten sonra ellerim kurudu. Sizin için çekim yapacağımdan dolayı krem kullanmadım. Görün diye aradaki farkı bu şekilde temizledim sütümüzle. Biraz bunun çekmesini bekliyoruz. Birkaç dakika süt derimiz çekiyor bunu. Ve Şöyle söyleyeyim. Pirinç ununu aldım. Bunu siz yüzünüze uygulayacaksınız ya da beyazlamasını istediğiniz bölgelere uygulayacağız. Ben bunu elimi yüzünüz gibi değerlendirin ve bu şekilde masaj yaparak arkadaşlar cildimize uyguluyoruz domatesi. Böyle sakin sakin yuvarlak daireler çizerek daireler şeklinde cildimizde uyguluyoruz. Sadece uygulamamanız gereken yerler göz çevresi olsun. Gözümüzün o e, çukur noktaları var ya, derimizin hassas olan, ince olan gözaltı yerleri, gözaltındaki kısım. Oraya uygulamıyoruz lütfen. Oraya uygulamayın, hassas. Şimdi domatesin cilt rengini eşitsizliği varsa eğer bu eşitliği sağlamış olacak. Cildimizdeki rengi açacak ve lekelerden kurtulacağız arkadaşlar. Bu uygulamayı üst üste yaptığınız zaman hani her gün de yapabilirsiniz. Lekelerden, yani yoğun bir lekeniz varsa lekelerden kurtulmak için her akşam da uygulayabilirsiniz. Ya da haftada iki üç defa da uygulayabilirsiniz. Hızlıca sonuç alabilmek için sık sık yapmakta fayda var. Hazır yaz dönemindeyiz. Domatesler bol ve güzel. Bunlardan da faydalandırabiliriz. Bu bizim ne, ne sağlamış olacak? Ee, domates ve pirinç unu Koreli kadınların güzellik sırlarından bir tanesiymiş arkadaşlar. Bunu da bu şekilde araştırmış oldum. Bu şekilde görüyorsunuz. Masaj yaparaktan böyle gezdiriyorum elimde. Cildimiz canlanacak, parlaklaşacak. Siyah noktalarımız varsa onlardan kurtulma şansınız oluyor arkadaşlar. Hem pirinç unun hem domatesin <clears throat> ikisinin bir arada, iki bileşen bir araya geldiği zaman siyah noktalardan kurtuluyoruz. E, cildimizin yağ dengesini sağlamış olacağız. Eğer ciltte fazla yağlanma varsa bu yağ oranını azalttı, azaltacak ve yağlanmadan dolayı eğer sivilce gibi akne oluşumu söz konusuysa yağ oranını azalttığı için de sivilce ve akne oluşumunu da azaltmış olacak arkadaşlar. Kurutacak hatta. Ee, yeni sivilce oluşumunu da engeller. Cildimizde pürüzsüz bir görünüm elde etmiş olacağız. Parlak, canlı bir görünüm elde etmiş olacağız. Eğer bittiyse e, biraz daha pirinç ununu bu şekilde ilave edip yaklaşık bir beş dakika yüzümüzün özellikle lekeli bölgeleri de yaparsak çok da iyi olur. Ama tam dengeyi sağlamak için komple dediğim gibi gözaltı hariç komple yüzümüzü bu şekilde bir beş dakika pirinç unuyla domatesi masaj yapıyoruz arkadaşlar. Müthiş olacak şu anda. Gördüğünüz gibi ben arada o şunlar olursa mesela kalanları da böyle sürüp bakın krem haline geldi.
Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. E, domateste asit oranı yüksek olduğu için eğer hassas ciltler varsa, işte, e, kılcal damarları cilt, e, deriye yakın olan kişiler varsa bunu uygulamasınlar. E, artı domatese alerjisi olanlar varsa yine bir alerji testiniz yapın. Hani olup olmadığını da bilmiyor olabilirsiniz. Mutlaka alerji testi yapın küçük bir bölgede. Ondan sonra tercih edin. Bunu bu şekilde bir beş dakika yaptıktan sonra arkadaşlar yıkıyoruz. Ben, e, geldim. Arkadaşlar aradaki farkı bir görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Bakın elimdeki aydınlığı görebiliyor musunuz? Şu maske, e, masa, maske yapılmamış, çalışma yapılmamış elim. Bu yapılmış elim. Hem cildim çok yumuşak oldu hem de rengi açıldı. Gördüğünüz gibi. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Minnettarım size. Yeni, e, videolardan haberdar olabilmek için lütfen abone olun ve beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.